Galatasaray Daikin Acıbadem Bayanlar Voleybol Ligi ilk hafta maçında Bakırköy Belediye Yeşilyurt'a konuk oldu. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Ünal Aysal'ın da yerinde takip ettiği maçta ilk sete iyi başlayan Sarı Kırmızılılar seti yirmi beş on sekiz kazanarak bir sıfır öne geçti. İkinci sette teknik molalara üstün giren ev sahibi takım final bölümünde file önünde etkili oldu ve seti yirmi beş yirmi üç kazanarak durumu bir bir yaptı. Mücadelenin üçüncü seti büyük bir çekişmeye sahne oldu. Massimo Barbolini'nin öğrencileri son bölüme büyük bir dezavantajla girse de kenardan gelen oyuncuların önemli katkısıyla seti yirmi beş yirmi iki kazanan Galatasaray Daikin iki bir öne geçti. Dördüncü sette rakibinin geri dönüşüne izin vermeyen Sarı Kırmızılılar seti yirmi beş on altı kazanarak mücadeleden üç bir galip ayrıldı.
Ufak basit şeyleri iyi yaptığımızı düşünüyorum. Özellikle genç oyuncularımızdan, kenardaki oyuncularımızdan çok fazla katkı aldık bugün. Ee, üç puana başladığımız için mutluyuz. Genç oyuncularımız katkı verdiği için daha da mutluyuz.
Se perdevamo quel terzo set, non so, era difficile dopo. Perciò abbiamo fatto una grande cosa lì.
Ee, sezonun ilk maçı tabii ki kazandığımız için çok mutluyum. Maç sırasında zorluk yaşadığımız anlar oldu. Ee, buna iki açıdan yaklaşmak lazım. İlki, e, en iyi olduğumuz anın ilk maç olmasını kimse bekleyemez. Biz de bekleyemeyiz bunu kendimizden. Ama bir başka tarafından da bu kadar sık, bu kadar çok sorun yaşayıp sonra bir set içerisinde on sayı birden alıp toplamaya çalışarak da performansımızı sürdüremeyiz. Çok daha dengeyi e, bulmamız gerekiyor. Çok daha dengeli bir noktaya gelmemiz gerekiyor ama tabii ki sonuçtan memnunum. Çünkü üçüncü sette kaybetseydik ve bir puan riske gitmiş olsaydık ne olurdu onu bilemiyorum.
Galibiyetle başladık ve mağlubiyetsiz geçeceğini umuyoruz. İnşallah iyi bir sezon geçiririz. Bir kere benim Galatasaray formasını ilk giydiğim maç ve eski kulübümle oynadım bu maç. Ve e, bu formayla, yeni formamla eski formamı yenmem benim için tabii ki ayrı bir sevinç oldu. Ve oyuna sonradan girip oyunun gidişatını değiştirmek bana e, bu takıma karşı iyi bir sorumluluk alacağımı hissettirdi sezon boyunca.